Ekosistemdeki abiyotik faktörlere gelecek olursak, abiyotik ne demek? Cansız faktörler demek. Ekosistemin cansız bileşenlerini oluştururlar. Bunlardan birincisi ışıktır. Fotoototrof canlılar ışık enerjisi kullanarak besinleri organik madde haline getiriyorlardı, değil mi? İnorganikten organik yapıyorlardı. Bu nedenle ışık önemlidir değil mi besin üretiminde? Besin zinciriyle üretilen besin diğer canlılara ulaştırılır böylelikle. Yüksek enerjili ışınlar canlıda mutasyonlara neden olabilir ancak dünya üzerindeki ışık dağılımı canlıların yayılış göstermesi üzerinde etkilidir. Işık alma süresi fazla olan ekosistemlerdeki canlı çeşitliliği ışık alma süresi az olanlara oranla daha fazladır. Hayvanların hayatsal faaliyetlerine devam edebilmesi ışığa göre yine ayarlanır. Örneğin bazı hayvanlar ışık olduğunda aktifken bazıları karanlıkta aktiftir. Ya da birçok bitki çiçek açma zamanlarını ışığa göre ayarlarlar. Sıcaklık, canlı vücudundaki metabolik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için ne gerekiyordu? Enzimlerin çalışması gerekiyordu arkadaşlar. Bunun için enzimlerin de en iyi çalışmalarını kendilerine göre optimum sıcaklıkta yapabildiğini biz biliyorduk. Bu yüzden canlıların yaşamındaki sıcaklığın değişimi önemlidir. Canlıların sıcaklığı çok fazla olması ve çok az olması gibi durumlarda olumsuz da etkilenebileceğini biz biliyoruz genellikle. Sıcaklık hayvanların görünüşünü de etkileyebilir. Sıcak bölgelerde yaşayan hayvanların vücutları soğuk bölgelerde yaşayanlara göre daha koyu renklidir. Sıcaklığın yine vücut boyutlarına etkisi de vardır. Sıcak bölgelerde yaşayan böcek, kertenkele gibi hayvanlar soğuk bölgelerde yaşayan akrabalarına göre daha büyüktür. Bazı canlıların vücut sıcaklığı sabit değildir. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığı ile paralel olarak değişen hayvanlara biz soğukkanlı canlılar diyoruz. Değişmeyerek sabit kalanlara da sıcakkanlı canlılar diyoruz. Soğukkanlı canlılar dünyanın her yerinde yayılış gösteremez. Bazıları soğuk mevsimlerde kış uykusuna yatarlar. Sıcakkanlı canlılar ise dünyada yayılış oranı daha fazla olan canlılardır. Dünyanın çoğu yerine dağılmış şekilde yaşayabilirler arkadaşlar.